Hisarlar 1973 yılında kuruldu. Türker ailesinin küçük kaporta dükkanında. Traktör kabini üretmekle ilk adımını attı. Basamak basamak atılan adımlar dev endüstri hamlelerine dönüştü. Şimdilerde Eskişehir'in Çukurhisar mevkiinden geçerken Hisarlar Fabrikası'ndan yükselen senfoniyi duyarsınız. Tutkuyla yaptığımız işimizin senfonisini. Metal metalliğini unutur, evrile evrile esere dönüşür, can bulur. Önce dev bir kum fırtınasında kirden pastan kurtulur. Pak, pürüzsüz metal lazerlerle kesilir, gerektiği kadar bükülür, eğrilir, şekillenir. Tabii bazen öyle kalın parçalar, öyle zorlu formlar gerekir ki onu ancak plazma kesiciler dize getirebilir. Uzaktan kodlanan plazma ve lazer kesiciler, saç teli kadar bile hata yapmadan bir sonraki üretim bandına ürünü kusursuz teslim ederler. Bir diğer uygulama, daha büyük, daha ağır ve zor olanın şekil bulduğu CNC işleme sahasıdır. Teknolojiye yaptığımız yatırımların karşılığını sonuna kadar veren bu makinelerden çıkan ürünler kusursuzdur. Dünyanın bambaşka bir yerinde üretilen diğer bileşeniyle mükemmel şekilde birleşmesi için milim engel yoktur. Çünkü hepsi üç boyutlu ölçümden geçer.
Üretim sürecinin en kritik safhası kaynaktır. En usta ellerde, ki o eller bizim medarı iftiharımızdır, metal aksamlar ayrılmamacasına bütünleştirilir ya da metali robot kollar kaynaklar. Yarı olimpik kataforez havuzlarına giren metal, ömür boyu paslanmazlık güvencesi kazanır. Peşi sıra boyaya giden parçalar için son bir evre daha vardır. Tam otomasyonlu konveyör ve boya fırınlarında 10 tona kadar tüm parçalar 150 dereceye varan sıcaklıklarda pişirilir. Çıkan her bir parça özenle ele alınır, taşınır, montaja başlanır. Boğaz Köprüsü'nden daha uzun üretim bantlarında demirden, çelikten vücutlar meydana getirilir. Tüm bunlar sürekli genişlemeye devam eden 45 bin metrekare yani 9 futbol sahası büyüklüğündeki bir fabrikada gerçekleşir. Dünyanın en büyük markalarına işte buradan çıkan ürünler gönderilir. Türkiye'nin traktör kabin ihtiyacının yarısı bu fabrikada karşılanır. Tarım makineleri ve yedek parçaları, iş makineleri üst parçaları, makine komponentleri, şasiler, savunma sanayi makine parçaları. Hepsi bizim eserlerimiz. Tarım sektöründeki saygınlığımızı Türk çiftçisinin beklentilerini önceden görebilme ve ihtiyaçlarını karşılayabilme kabiliyetimize borçluyuz. Toprağı işleyen, şekil veren, can veren makineler. Türk tarım makinelerinde ilk Ar-Ge merkezine sahip olma gururuysa bizim ödülümüz. Özgün endüstriyel tasarımlarla çiftçinin ihtiyaç ve beklentisine yönelik tarım makineleri ve ekipmanları 40 yıldır burada üretiliyor. Ve Turkar, Türkiye'nin ilk ve tek 4x4 çok fonksiyonlu arazi aracı. Gururumuz. %85'i yerli malzemeyle üretiliyor. İtfaiye aracından askeri araca, gezi aracından arama kurtarma aracına, ambulanstan kar küreme aracına. İhtiyaç duyulan neyse o fonksiyona dönüşebilen Turkar gerçek bir kahraman. O ne arazi dinler ne iklime bakar. Yolun bittiği yerde Turkar. Motivasyon kaynağımız en iyisini yapma arzumuz oldu. Yol fenerimiz ise üretimin her adımında kalite arayışımız. İtina, yoğurt yiyişimiz. Hisarlar sürekli iyileştirme sistemiyle üretim sürecine tüm personel dahil edildi. Aksaklıklar yerinde saptandı ve üretim yalınlaştı.
Müşteri odaklılık ve Kaizen iyileştirmeleri bizi Dünya Devler Ligi'ne çıkarmış durumda. Tanımla, planla, uygula, kontrol et, önlem al. Yani üretim birimlerinin armonisi. Maliyetleri düşürdük, işleri hızlandırdık, ham maddeden, zamandan, iş gücünden tasarruf ettik. Maliyette minör, uzmanlıkta majör bir sistem yaratma arzusu araştırma ve geliştirmeyi de beraberinde getirdi. Türkiye genelinde Ar-Ge merkezine sahip sayılı firmalar arasındayız. Amacımız sürekli gelişim, uzmanlıkta birikim, verimlilikte en üst nokta. Personelimiz, ustalarımız, sanatçılarımız. Uzun lafın kısası, yatırımlarımızın odak noktası bizim insanımız, gurur kaynağımız. İnsanımızı kendimiz eğitiyor, ustalarımızı kendimiz yetiştiriyoruz. Fabrikamız bünyesinde verdiğimiz eğitimlerle onları uluslararası eğitim belgeli zanaatkarlar yapıyoruz. Onlar sorumluluk alırken fikirlere ve önerilere açık, ortak bir bilinç havuzu yarattık. Teşvik ettik, ödülü paylaştık. Üretimin kurallarını değiştirdik, iyileştik, iyileştirdik. Ve bugünlere geldik. Ve hisarlar. Toprağa dönüştüren tüm profesyonellere, ürettiği ekipmanlarda yenilikçi ve ilerici teknolojik çözümler sunmaya devam ediyor. İnsanların yaşam kalitesine katkı sağlamaya da. Dürüstçe, adanmışlıkla, ekip olmanın güç ve kuvvetiyle mükemmeliyetin peşinde. Biz burada sadece üretim yapmıyoruz. Bir felsefe yaratıyoruz. Üretmenin sanat olduğu, mükemmelliğin, kusursuzluğun vazgeçilmez olduğu bir felsefe. Çünkü bizce üretmek sanattır.